Evet sayın seyirciler, yeni bir hafta ve yeni bir haftada piyasaların açılışıyla karşınızdayız. Yeni bir hafta ama sıradan bir hafta değil, önemli bir hafta. Önemi birkaç tane konudan ama en birincisi artık bütün dünyanın şu geçen seneden bu yana gözlerini diktiği, hatta geçen senenin Mayıs ayından beri çok şiddetle takip ettiği bu Amerikan Merkez Bankası'nın çok kritik bir toplantısı 28-29 Ekim tarihlerinde oluyor ve 29 Ekim tarihinde de netice anlaşılıyor. O yapılacak. Dolayısıyla onun etkisini bütün dünya şu anda <clears throat> tartışıyor ama isterseniz oraya gelmeden önce biz gelelim birkaç tane rakamı verelim ve arkasından şu stres testi açıklandı. Cuma günü stres testi konusuna değinmiştim. Onun sonuçları belli oldu. Ama ondan önce rakamları söyleyerek başlayayım. Şu anda borsa hafif bir yükselişle yukarıya doğru gidiyor. 79.667 gibi çok ufak bir yükseliş esasında henüz. Peki şey ne oluyor? Dolar ne oluyor? Sürekli bugünlerde bakmamız gereken 2.23.47. Onda da hafif bir yükseliş var ama bulunduğu yer, yani 2.23'lü rakamlar şimdiki konjonktürde, yani şu son bir aylık konjonktürde bakıldığında oldukça ehven iyi bir noktada. Şimdiki durum böyle. Euro da hafif bir şekilde değer kazanıyor ABD'ye göre, ABD dolarına göre. Şimdiki durum bu. Gene bir tane rakamı daha vereyim. Yavaş yavaş Brent petrolünde yükselme var. 84.47'ye gelmiş vaziyette Brent petrolünün varili. Ama hani bu yükselme çok yavaş, 83'lerden oraya doğru hareketlendi. Ama dediğim gibi geldiği yerin 115 dolarlar olduğunu düşünecek olursak Türkiye açısından gene oldukça ehven bir pozisyon var. Şimdi rakamlar bu şekilde. Böyle devam eder mi? Nasıl hareket eder? Onu biraz sonra konuşalım. Bu arada sabah saatlerinde 80 binin hemen eşiğine kadar geldiğini Borsa 100 endeksinin, BIST 100 endeksinin, Borsa İstanbul 100 endeksinin efendim söyleyelim. Oradan çok hafif bir geri çekilmesi var şu anda ama hala hazırda pozitif bir durum. Peki bugün bütün dünya piyasalarını etkileyen şey ne? Bu geçen hafta altını çizdiğimiz Avrupa Merkez Bankası'nın stres testinin sonuçları belli oldu. Şimdi stres testi nedir diye tekrar hatırlatalım. Efendim stres testi eskiden böyle bir test falan pek yoktu. Yani vardı, literatürde vardı ama doğru dürüst uygulanmazdı.
Onun yerine bankalar, bazıları bazı ülkelerde gayet sert, bazı ülkelerde daha yumuşak da olsa klasik denetleme mekanizmalarından geçerlerdi. Karşılık oranları oldukça iyi takip edilirdi. Basel Anlaşması'nın hükümleri doğrultusunda bir uluslararası bankacılık bazı Basel kuralları denilen kurallara uyardı vesaire vesaire. Fakat 2008 yılında büyük bir kriz ortaya çıkınca normal denetimlerde sağlıklı gözüken bir sürü bankanın batmanın eşiğine geldiğini ve bütün dünyaya bu krizin böylece yayıldığını gördük. Herkes de gördü. Şimdi bu alışılmamış bir durumdu. Bunun üzerine bu stres testi denilen kavram geliştirildi ve uygulamaya sokuldu. Stres testi şu: normal bir durumda gayet sağlıklı olan bir bankanın kötü bir senaryoda ne hale gelebileceği üzerine. Bir cins simülasyon aslında. Yani geleceğe yönelik bir senaryo çevriliyor. Deniliyor ki bu banka mesela birdenbire faizler bütün dünyada hızla arttı, büyük bir risk iştahı azalması oldu, herkes para çekiyor falan. Bu durumda bu banka mesela ne olur, ne kadar dayanır, ne kadar ek sermayeye ihtiyaç duyar vesaire. O zaman o sermayeler şimdiden konmalı mı vesaire. Özeti bu. Yani en kötü senaryo, daha az kötü senaryo, normal senaryo falan gibi birkaç tane senaryo arka arkaya deneniyor bu stres testlerinde. Bu stres testlerini aslında bir ara araba firmaları yapardı. Mesela yeni bir araba modeli çıkardıklarında normal şartlar altında araba gayet güzeldir ama bakalım kış şartlarında mesela Uludağ var gücüyle tırmanmaya kalktığında aynı araba bu kez normal asfalttaki performansını tabii gösteremez ama sizi yolda bırakır mı bırakmaz mı? Şimdi işte mesela buna stres testi denirdi. Torture test de denirdi. Mesela onların kullandığı bir nevi işkenceye sokmak arabayı, zorlamak falan. İşte bunu finans sektörüne de uyguladığınız zaman adı stres testi oluyor. İşte bu stres testinde en kötü senaryoda işlerin... Şimdi evvelce bu en kötü senaryo falan meseleleri hayal gibiydi. Çok aldırılmazdı. Böyle teorik modellerdi bunlar. Fakat 2008'den sonra herkes bu en kötü senaryonun her an olabileceği duygusuna kapıldı ve oldu da üstelik. Dolayısıyla hani paranoyak olmanız takip edilmediğiniz anlamına gelmez lafındaki gibi işte bankaların başına ne geleceği konusundaki bu kötü senaryolar da her an başınıza gelebileceği konusunda artık herkes hemfikir olduğundan dolayı işte bu stres testleri yapılıyor. Özeti bu. Biraz stres testini böylece açıklamış olayım. Efendim burada şimdi 25 bankanın sınıfta kaldığı, geçemediği testi söyleniyor. Evvelce 11 banka falan deniliyordu. 25 banka kötü haber. Ama hayır, stres testinin sonuçları olumlu karşılandı piyasada. Niçin olumlu karşılandı? Çünkü Bu stres testinde bu bankaların bu kötü senaryoda batmamaları, kendilerini ayakta tutmaları için gereken ekstra sermaye açığının sadece 25 milyar euro olduğu ortaya çıktı ki daha fazlası bekleniyor. Evet, banka sayıları beklenenden, ilk açıklanandan, tahmin edileninden fazla çıktı ama sermaye tutarı beklenenden oldukça az çıktı ve bunu piyasa olumlu karşıladığı için şu anda bütün dünyada böyle bir alışlar bu konu üzerinden gidiyor. Peki ama durum böyle midir gerçekten? <clears throat> Onun üzerine de birkaç <clears throat> laf edelim. Evet, böyle doğru ama biraz daha ayrıntılara bakmak lazım. Şimdi şeytan ayrıntılarda gizlidir derler efendim. Ayrıntılara baktığımızda birkaç şey görüyoruz. Şimdi stres testinin paketi içinde, doğrudan stres testine dahil ama stres testi paketi içinde bir de varlık kalitesi denilen bir ölçüm var veya bir çalışma var. Şimdi varlık miktarı ne eder vesaire falan, varlıklar yeterli mi ötesinde bir de niteliği, yani nasıl varlıklar var? Banka varlıkları, bankaların yatırım yaptıkları alanların sonucunda elde ettiği, satın aldıkları varlıklar kaliteli mi değil mi? Bu da önemli. Çünkü 2008 krizinde önemli bir sorun da bu varlıkların ölçüm olarak yeterli ama nitelik olarak, yani kantite olarak, nicelik olarak yeterli ama nitelik olarak zayıf olduğunun ortaya çıkmış olması. Dolayısıyla bu testin bir unsuru da varlık kalitesi. Şimdi varlık kalitesinde 48 milyarlık bir euro yatırım, 48 milyar euroluk bir ek yatırım gerektiği ortaya çıkıyor varlık kalitesini düzeltmek için. Dolayısıyla mesele sadece 25 milyar dolar değil tabii. Gene de bu bakımdan bu az. Ama bir rakam daha var ki piyasa buna çok aldırmıyor şu anda. Sinek küçük fakat mide bulandırır diye bir laf vardır bizim adı. Bunu Avrupalılara anlatmak lazım. Onlar da böyle bir atasözü olmayabilir. Şimdi efendim şöyle bir rakam. 136 milyar euroluk bu şeyde beyan edilmemiş, daha önceden söylenmemiş donuk kredi ortaya çıktı. Şimdi bakın, büyük euro krizinde ikinci perdesinde hiç değilse diyelim Yunanistan üzerinden patlamıştı, hatırlayacaksınız. Yunanistan'da bankalar ve devlet beraberce öyle bir kumpas çevirmişler ki Yunanistan'ın borcu mini minnacık gözüküyor, devlet borcu. Bankalar gayet sağlıklı gözüküyor ama türev piyasaları, türev ürünleri kullanarak, derivatifleri kullanarak aslına bakarsanız inanılmaz miktardaki batık veya borç halının altına saklanmış. Şimdi bu ortaya çıktı ve kriz öyle yayıldı. Bakın burada beyan edilmemiş 136 milyar dolarlık donuk kredi. Demek ki siz bunu stres testi olmadan yakalayamıyorsunuz. Yani şimdi bunun kendisinin, evet bu hala çok büyük bir şey değil. Yani Muazzam büyüklükteki bir sektör için önemli değil diye gözükebilir. Ama normal denetimlerle siz bunu yakalayamıyor iseniz, böyle bir durumda ortaya çıkıyorsa bu vahim bir şeydir. Bunun çok daha büyüğünün mesela Çin'de olduğu söyleniyor. Onu da zaman zaman söylüyoruz. Fakat sinek küçük mide bulandırır. Asıl bence ciddi rakam burada. Bunu söyleyelim ve geçelim şimdiki halde. Yani ayrıntıya baktığımız zaman ilk andaki kadar mutlu bir tablo ortaya çıkmıyor. Ama genelde hani beterin beteri vara odaklanmış olan dünya piyasaları bunu olumlu karşıladı. Ve piyasalar oradan yükseliyor. Şimdi FED toplantısı yapılacak 29 Ekim'de ama 29 Ekim'de bizim piyasalar kapalı. Öyle olunca bugün itibariyle bizim borsa veya döviz piyasaları vesaire ne yapar yani? Böyle bakıldığında siz Fed'in belki de gelmiş geçmiş en önemli birkaç tane toplantısından birinde aksiyon alamayacağınız şekilde kapalı bir piyasayla girmek ister misiniz? Doğrusu bunu çok az kişi göze alabilir belki de. Dolayısıyla bugün açısından bakıldığında piyasa volatil olabilir. Yani bir taraftan piyasanın yukarıya çıkmasını sağlayabilecek olumlu gelişmeler var Türkiye açısından. Ben bunu bir hafta 10 gündür söyleyip duruyorum. Yalnız o olumlu gelişmelerin yavaş yavaş durma noktasına yaklaştığını da mesela Perşembe Cuma'dan beri söylüyorum. Yani hızının kesildiğini söylüyorum en azından. Öbür yandan da bugünün bu özel anlamı var. Yani çok önemli bir karar toplantısında belki de bazı portföyleri bir parça boşaltıp tatile giriyorsanız eğer, çıktığınızda tekrar devam etmek isteyebilirsiniz. Bunu bazı kişiler isteyebilir. Bazı kişiler de der ki kardeşim ne yapalım, ben bu riski kabul edeceğim. Çünkü piyasa yukarıya giderse ben bir daha bu malları, sattığım malları nereden bulacağım diyenler de olabilir. Fakat piyasa bu iki görüşün çarpışması dolayısıyla, sadece borsa için söylemiyorum, döviz piyasasında da aynı şeyler olabilir. Volatil bir hareket olabilir. Yani volatil dediğim dalgalı, inişli çıkışlı hareket olabilir. Önemli bir fren etkisi var. Hatta bir düşüş bile şey olmaz, yani sürpriz olmaz. Onu söylemek lazım. Bunu buraya kadar getirelim. Peki FED toplantısında ne karar çıkacak? FED toplantısı quantitative easing, nicel genişleme 3 denilen şeyi bitiriyor FED. Son tahvil alım miktarı, ufak bir tahvil alım miktarı kalmıştı. Onu da durduracak ve artık FED mortgage tahvilleri veya benzeri tahvilleri piyasadan almayacak. Fakat şunu söylemek lazım. FED bu arada bilançosunu öylesine şişirdi ki 2008 krizinden bu yana şu anda 4 trilyon doların üzerinde bir bilançosu var. Deniliyor ki ya bunun etkisi çok fazla olmaz, hala çok yüksek bir bilançoyla piyasaları destekliyor çünkü. Bir taraftan doğru ama öbür taraftan Fed'in aldığı bu tahviller sayesinde piyasalarda faizler bu kadar düşük seyrediyordu. Fed bu tahvilleri azalttığından beri, evet yavaş bir tempoda da olsa dikkat edin, Amerikan tahvil faizleri yükseliyor.
Çok basit bir mekanizmadan dolayı bu böyle oluyor. Eğer siz piyasadaki belli miktardaki tahvilleri alırsanız onların fiyatını ek bir talep dolayısıyla yükseltirsiniz. Tahvillerin fiyatlarının yükselmesi demek finans denklemi açısından otomatik bir şekilde faizlerin de düşmesi anlamına gelir. Bunu zaman zaman hatırlatıyorum. Herkes biliyor zaten. Şimdi dolayısıyla bu etki küçük olacak artık ama gene de olumsuz bir etki olacak. Şimdi yine de Türk piyasalarındaki bahar havası birkaç zamandır, 15 gündür diyordum. Yani piyasalar kötüyken de Türk piyasalarında böyle bir pastırma yazı olacak. Dikkat edin, bir yükseliş olacak. Görünen o diye yorumları naklediyor idim. Evet, bu son 30 saniyemde de söyleyeyim. Hala hazırda Türk piyasasını destekleyen önemli konu iki tane şeydir. Bir, Rusya, Brezilya falan gibi yerlerin bizden daha kötü oluşu. İkincisi de söyleyelim, petrol fiyatının çok düşüşü, 115 dolarlardan 83 dolarlara, 85 dolarlara gelmiş olması. Bu iki olay Türk piyasasını desteklemeye devam ediyor ama vaktimiz kalmadı. Artıları söyledik, bazı eksiler de var. İsterseniz onları da akşam üzeri konuşalım.